Vallahi bu da düşür sarı ağacımda girem Allah biz bunu koy benim için. Kimsem yoktu.
Patlamalardan dolayı Irak'ın genelinde ve Kerkük'te birçok çocuk hayatını kaybetti ya da engelli kaldı. Ve on bir yıl önce akşam saatlerinde Kerkük patlamalarla sarsıldı. El-Kadisiye bölgesinde Türkmen vatandaşları hedef alan yere yerleştirilen bombalar patladı ve o patlamalarda birçok vatandaş yaralandı ve iki bebek patlamaların içindeydi.
Ya bu kızım da bir şey, bir şey değildi bunda vallahi patlama belli etti.
Nerede şadıya hardadı?
Vallahi başında, onda Türkiye'de başından çıkarttılar, göz altından çıkarttılar. Bu kaburgası buradan yanışadan. Ha, vermesem hableri ha belə sar vurar yazın. O nene ürəyi de gelmir ha belə mühəddə verim yatsın. Özü bilirsən nene ürəyi.
İki kız kardeşler Aya ile Suzan on bir yıl önce Kerkük'ün El Kadisiye bölgesinde meydana gelen patlamalarda yaralandı. Yere yerleştirilen bombalar patladı ve o patlamalarda birçok vatandaş yaralandı ve iki bebek o patlamaların içindeydi. Şarapneller küçük bedenlerinde yer almıştı.
Özümüz hapuz biz patlamanın asfı kuvvetli olur. O anca büyük patlama koymuşlar. Mıtbağa kimin anda uşağıya. Da uşağı axtarırıq, axtarırıq, axtarırıq. Toz torpaq oldu. Bir saat sonra taptık izin ma'razın arkasında. Yani o mahalden de bakırıq bu uşaq vaz'a xaraba gitti.
Aradan on bir yıl geçmesine rağmen Aya ile Suzan hala iyileşmiş değil. Yaralı kız kardeşler devletten herhangi bir tazminat almamış.
Nihaiyen hiç bir ta'vid almadık. Nihaiyen. Hepsi devaillerde. Koy sorsalar bir dinar ta'vid alıplar bak. E zaten Türkmen'in şeyine kimse bakmıyor. Yani bakıram onda kızları müsteşfedaydı. Çok adamı patlama vardı. Elinde bir tek şadaya var idi baktı on milyon aldı.
Patlamalardan sonra her zaman olduğu gibi yine ilk yardıma koşan dost ve komşu ülke Türkiye Cumhuriyeti oldu. Patlamalardan bir hafta sonra Iraklıların yarasını saran bir kez daha Türkiye Cumhuriyeti oldu ve acil olarak yaralıları ve iki bebeği tedavi görmesi için Ankara'ya götürüldü.
O Türkiye yolladılar bizi. Türkiye'de onda giden de dedi bunlar lazım bir altı ay ağzından kalsınlar yanımızda. Gülhane Hastanesi, askeri. Kızılay şeyde Ankara'da. Vallahi da o mahalden Baktım bir ay orada kaldım. Durumum tamam değildi. Bir tek oğlum da kaldı burada. Komşugilde. Da o mahal bir böyle baktım masraf istirdi. İzleri ala güzellerineydi. Müsteşfa özellerineydi. Bes ben diyeyim seni yani acaba bu evde yemek istemirdiler. Orada kalağın. Hafız istemirdiler. Onun sebebini döndük.
Acılı annenin tek bir isteği var.
Ne gecemiz gecedir, ne gündüzüm gündüzdür. Bes munca istirəm kardeşlerimden, ablalarımdan, Türkmenlerden biraz bacılarına baksılar. Baksılar yani halatına. Biz bunu iyi etsinler benim için. Bir şey istemiyorum bu dünyada. O adamım da tamam değil. Bende de bir tek oğlan var. O da gözü zayıftı. Yani bir mektepten çıkarttım yazın. Gözünden ötürü vallahi. Edebilmirəm. Damım kiradır. Yani maişetim çok çok zahmetli.
İki bebeğin ailesi maddi sıkıntıları olduğu için Türkiye'den geri döndükten sonra bir kez daha gidemediler tedavi görmeleri için. Ve Aya'nın başına saplanan şarapneller onu engelli bıraktı. Ama zor da olsa Aya hayata hala sımsıkı tutuluyor. Abdülkadir Türkmen, Türkmeneli Televizyonu, Kerkük.